Nasıl? Önemli bir şey var mı doktor bey?
Yok yok, merak edecek hiçbir şey yok. Her ikisinin durumu da gayet iyi.
Her ikisi mi? İyi ama benim hastam tek kişiydi.
Biz anne karnındaki bebekleri de kişi olarak sayıyoruz.
Bebek mi? Anne karnı mı? Siz ne diyorsunuz?
Eşinizden bahsediyorum. Hamile olduğunu bilmiyor muydunuz? Keşke müjdemi isteseydim.
İyi ama bu nasıl olur? Biz evli değiliz ki. Hem aramızda herhangi bir şey de geçmedi.
Hay Allah. Hata yaptım galiba. Özür dilerim.
Özür dilemenize gerek yok. Sizin yaptığınız bir hata da yok. Hata, hata bende sanırım.
Aa, Burak Bey niye öyle eniğini kaybetmiş kedi gibi duruyor? Dur bakayım. O sarışın yılan damlamadan yanına gideyim de teselli edeyim bari. Burak Bey.
Hah, buyurun Fitnat Hanım. Bir şey mi emretmiştiniz?
Aa, aşk olsun. Ne demek emretmek? Ben sizi biraz mahzun gördüm de iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Ya. Ay bakın şimdi ben idari amiriniz olarak çok üzüldüm. Ben sizi böyle görmeye dayanamam. Anlatın ne oldu?
Sağ olun. Sizi de kendi derdimle sıkmak istemem.
Ay sıkın sıkın ne demek? Yani müdürlerin bir görevi de öğretmenlerin dertleri sıkılmak değil midir? Lütfen buyurun.
Sağ olun ama gerçekten kendi içimde halletmem gereken bir sorun.
Aa, aşk olsun Burak Bey. Yani aramızda öyle senin için benim dışım diye şeyler mi var? Gayet içli dışlıyız artık değil mi? <laughs> Yoksa Selena Hanım'la aranızda bir sorun mu var?
Demek Selena'yla ayrıldığımız o kadar belli oluyor ha?
Ne? A- ayrıldınız mı? Aa, ay inanmıyorum. Neden?
Ee, nedenini anlatamam. Ama kısaca her şey yalanmış diyebilirim.
Aa, ya Tanrım şükürler olsun.
Efendim?
E, şey, ben sabah kahvaltıdan sonra şükür duası etmeyi unutmuşum da o geldi aklıma. Tanrım şükürler olsun bize verdiğin nimetler için. Amin. Ha ne diyorduk? Hemen öyle karar vermişseydiniz ama.
Öyle mi diyorsunuz?
Aa, yok demiyorum. Yok yok en iyi karar vermişsiniz. Yani insanın ilk anda verdiği karar en doğru karardır diyorum.
Olabilir.
Yalnız Burak Bey, istirham ederim Selena Hanım'a kızıp etrafınızdaki diğer kadınlara küsmeyin lütfen. Hayat devam ediyor. Elbet sizin de karşınıza sizi gerçekten seven doğru bir kadın çıkacaktır.
Neyse, ben derse geç kalmayayım. Öğütleriniz için çok teşekkür ederim Fitnat Hanım.
Ne demek? Ben de öğüt bol. İsterseniz bir akşam bana yemeğe gelin. Ayrılığın ilk günlerinde yalnız kalmak olmaz. Bol bol sohbet ederiz. Gece yarılarına kadar ben size öğüt veririm. E o saatten sonra da zaten geri dönmek olmaz. Ben de kalırsınız.
Sağ olun Fitnat Hanım. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi dersler. Ay!
Ay özür dilerim öğretmenim, lütfen kızmayın.
Gel buraya bir tanem, kızmak ne demek? Canım evladım. Olur mu öyle şey? Bir yerin acıdı mı çocuğum? Dikkat et yavrum, bir yerine bir şey olmasın. Bak terlemişsin. Koşmayın evladım. Yavaş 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 canım benim. Hadi iyi dersler çocuğum, hadi. Tanrım, çok bahtiyarım.